Kanalıma ve videoma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlere Ekim ayında okuduğum kitaplardan bahsedeceğim. Eylül ayında okuduğum kitaplar videosu çekmemiştim. Belki fark etmişsinizdir. Çünkü sadece üç tane kitap bitirebildim ve e, bitirdiğim kitaplardan da memnun değildim. Yani hoşuma giden güzel kitaplar okuyamamıştım. Hiçbir şey okuyamadım da zaten okuduklarım da çok hoşuma gitmemişti. Ekim ayından da pek memnun değilim. Sadece beş tane kitap bitirebildim. Hatta dört tane kitap okudum. Bir tane de e, manga bitirdim. Ama yine de bir önceki aya göre idare eder. Bir de okuduğum kitapları genel olarak sevdiğim için e, en azından beş kitap bile olsa sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi sırasıyla göstereyim sizlere. Bu ay okuduğum, yani geçtiğimiz ay okuduğum ilk kitap Kitap Kurtları'ydı. E, bu kitap zaten sanırım ilk çıktığı zamanlarda e, bayağı bir popüler bir kitaptı. Bir romantik komedi, komedi denmez de ne deniyor hiç de bilmiyorum. Romantik kitap. E, Goodreads'te yılın en iyi aşk romanı ödülünü almış. O zamanlar çok popülerdi. Herkes okumuştu ve çok sevmişti. O zamanlar dediğim sanırım iki bin yirmi iki yılında falan. Ee, daha sonrasında işte ben de o zamanlar görmüştüm ama pek merak edip almamıştım. Daha sonrasında hepsi burada da çok ciddi bir indirime girince öyle al, e, alıp okumuş oldum. Bu arada geçenlerde fark ettim hala aynı indirim devam ediyor. Hepsi buradan merak edenler bakabilirler. Şimdi gelelim kitabın konusuna. Ee, kitabımızda iki tane karakterimiz var. Gördüğünüz gibi bu karakterlerimizin ikisi de e, kitap sektöründe çalışıyorlar. Kadın e, bir tür menajer gibi çalışıyor. Yani yazarlarla e, yayın ekipleri ve editörler arasında işbirliği yaparak onların e, işte iş, iş, iş ilişkilerini ayarlıyor gibi bir şey. Öyle bir şey yani, neyse. E, adam da direkt editör. E, bunlar e, kitabın başında e, bir işle alakalı olarak, bir ya, e, yazarla alakalı olarak çok kısa bir karşılaşma yaşıyor. Kadın karakterimiz ve erkek karakter, karakterimiz. Bu arada isimlerini ha, asla hatırlamıyorum. Charlie ve Nora. Evet, Charlie ve Nora. Daha sonrasında bu ilk tanışmada pek birbirlerinden hoşlanmıyorlar. Hatta ikisi de birbirine gıcık oluyor. Sonra aradan yıllar geçiyor ve bir şekilde tekrar e, bir daha karşılaşıyorlar diyeyim. Bu şekilde aralarındaki ilişkiyi okuyoruz. Benim genel olarak sevdiğim bir kitaptı. Yani pek e, romantik kitaplar konusunda e, tecrübem yok diyebilirim. Yani çok fazla bu tarz şeyler okumuyorum. O yüzden de pek böyle yorum yapabilecek durumda değilim ama genel olarak sevdim. Kitapta en sevdiğim şeylerden bir tanesi e, bu ikili arasındaki durumun böyle çok toksik olmamasıydı. Yani e, genel olarak böyle evet birbirlerine karşı bir öfke, nefret, işte ne bileyim gıcık birisi falan gibi durumları vardı ama hiçbir zaman böyle birbirlerine aşağılayıcı, ezici ya da ne kadının adama karşı ne de adamın kadına karşı böyle işte aman sen bilmezsin ben bilirim tavırları falan yoktu. O açıdan çok severek okuduğum bir kitap oldu. Bir de ben kadın karakteri çok sevdim. Bilmiyorum hani kitaplarla olan ilişkisi, ailesiyle olan, kız kardeşiyle özellikle, zaten başka ailesinden kimsesi yok. Yani sadece bir kız kardeşi var. Kız kardeşiyle olan ilişkisini falan çok severek okudum. O yüzden genel olarak severek okuduğum bir kitap oldu. Size de tavsiye ederim. Ee, biraz kalın.
Ee, bakalım bakalım hemen. dört yüz otuz dört sayfaymış. Kitabı okurken bir tık böyle şey oldum sadece. Hani daha kısa yazılabilir miydi? Sonuçta hani ne diyeyim, bir yerden sonra artık hep tamam artık hadi olsun bitsin falan demeye başlıyorsunuz. Yani ben en azından öyle oluyorum. Hem romantik kitap okumayı sevenler için belki bu çok güzel bir durumdur. Böyle doya doya okuyorlardır ama ben bir tık o kısımda yani bu kadar kalın olmasa daha iyi olurmuş gibi geldi. Onun haricinde severek okuduğum bir kitap oldu. Böyle boş zaman geçirmek için, kafa dağıtmak için okuyabilirsiniz. Tavsiye ederim. Daha sonrasında okuduğum bir diğer kitap ise Memduh Şevket Esendal'dan Ayaşlı ile Kiracıları. E, bu kitabın birçok farklı basım e, yayın evinden çıkıyor şeyleri, kitapları. Ama ben Can Yayınları olan versiyonunu aldım. Çünkü bu kapak fotoğrafı çok hoşuma gidiyor. E, bu yazara devam etmeyi düşünüyorum ve yine Can Yayınları versiyonlarıyla e, kitaplıkta da yan yana koyabileyim diye almayı istiyorum. Çok severek okuduğum bir kitap oldu. Ayaşlı ile Kiracıları zaten meşhur bir kitap. Hani bilmeyen yoktur. E, okumadıysanız bile adını duymuşsunuzdur. Sanırım hatta bunun dizi film uyarlamaları falan bir şeyler de var. Eski yıllarda, Yeşilçam dönemlerinde falan. Ben e, hatırlamıyorum, izlemedim galiba ama kitabı çok sevdim. Öncelikle kitabımız bir e, genç bir bankacının ağzından anlatılıyor. Bu bankacımız Ankara'da e, işi için Ankara'ya gittiğinde bir taşınmak istiyor ve işte bir ev ararken e, Ayaşlı adındaki kişinin tuttuğu apartmandaki bir odayı kiralıyor. Olay da şöyle aslında, ben hani Ayaşlı ve Kiracıları diye düşününce hani bir ev vardır. Bu ev işte Ayaşlı birine aittir ve evin her bir katı farklı bir kiracıya verilmiştir gibi düşünmüştüm. Ama tam tersine bir kat var. Yani apartmanda bir kat bu Ayaşlı'ya ait ve Ayaşlı evin, apartmanın her bir odasını farklı bir kişiye kiralıyor. Ve biz bu aslında aynı apartmanın içerisinde, aynı evin içerisinde farklı odalarda yaşayan kişileri okuyoruz. Aslında bu açıdan çok hoşuma gitti ve nedense bir tık şeyi hatırlattı bana. Bu Rus edebiyatında, Rus romanlarında, komünizm dönemi Rusya'sında biliyorsunuz ki hani insanları hep odayı paylaşmaya, evi paylaşmaya itilen bir dönem var ya. Onu hatırlattı böyle. Hani sanki bir şekilde herkes aynı evin içine girmiş gibi. Mesela bir odada bizim bankacımız tek başına yaşarken diğer bir odada üç kişilik bir aile yaşayabiliyor. Başka bir odada karı koca birileri yaşıyorlar. İşte yine apartmanın şey odalardan birinde Ayaşlı kendisi yaşıyor oğluyla birlikte. Başka bir odada kızıyla damadı yaşıyor. İşte onların yanında da kayınvalideleri var falan filan. Bu şekilde. E, bu atmosfer çok hoşuma gitti. Yani bu apartman hayatı çok hoşuma gitti. E, bunun haricinde aslında kitabın ilk başında biz yaklaşık olarak böyle bir yüzüncü sayfalara kadar falan sürekli olarak bu kiracıları tanımaya başlıyoruz, çalışıyoruz. Yani sürekli işte e, şeyimiz, karakterimiz evdekilerle tanıştıkça biz de onları tanıyoruz. Bu açıdan aslında o kısımlarda biraz şey oldum. Keşke hani tamam tanıdık, artık böyle bir olaylar olsa da biz onu okusak istedim. Yani bu kiracılar arasında bir şeyler yaşansın istedim. Ki bu isteğim ikinci, yani ikinci kısım denmez ona da, e, kitabın ilk bölümünden daha sonra gerçekleşiyor. Ama ona rağmen yine keyifli bir kitaptı. E, işte dediğim gibi e, bizim bu baş karakterimizin <clears throat> Apartmandaki diğer insanlarla tanışması, arkadaşlık ilişkileri kurması ve daha sonrasında da e, onların kendi arasındaki yaşantıyı okuyoruz. Ancak e, bir diğer şey de şuydu kitapla ilgili, onu da söylemeden geçemeyeceğim. Bu insanların hayatını okurken böyle normal sıradan sıcak bir mahalle ortamı okumuyoruz tabii ki. E, farklı farklı alışkanlıkları olan, ki bunların çoğunluğu kötü alışkanlık olan insanların birbirini nasıl etkilediğini falan da okuyoruz. E, çapraşık ilişkiler var. Kimin eli kimin cebinde belli değil. Apartmanda mesela bir kadın var, e, temizlikçi olarak çağrılmış eve. Kadın hamile. Kimden hamile kaldığı işte belli ama başka insanlarla da birlikte olmuş falan filan gibi böyle bir durum da var. Zaten e, kitap birazcık da sanırım bu tarz olayları eleştirmek amacıyla yazıl- yazılmış. Çünkü hep kitap boyunca biz şu şeyin, baş karakterimizin, bankacının e, çevresindeki insanlar ona hep sürekli şunu söylüyorlar. İşte sen e, öyle bir evde ne işin var senin? İşte sen niye öyle bir evde kalıyorsun falan gibi. Hani adı çıkmış kötü bir ev orası gibi aktarılıyor. Daha sonrasında da işte e, hep çevresindekiler bizim karakterimize işte kendini oradan kurtar, git kendine başka bir ev tut falan gibi böyle şeyler söylüyorlar. Bunu okuyoruz. E, daha sonra işte karakterleri tanıdıktan sonra hikayenin sonuna doğru da bu karakterlerden birçoğunun başına öyle değişik, öyle hatta dehşet şeyler geliyor ki e, çok farklıydı yani. Bu açıdan da hoşuma giden bir kitap oldu. Tavsiye ederim, kesinlikle okuyabilirsiniz. Geçiyorum, neyse çok uzattım. Bu ay okuduğum bir diğer kitabımız, daha doğrusu manga, Satürn Evleri'nin birinci cildini okudum. Zaten e, şimdiki listemde de var. Devamını da getireceğim. Ben de beş cildi var. Sanırım toplamda da yedi ciltmiş zaten. Ben e, ilk cildiyle başlamış oldum. Gayet tatlı, severek okuduğum bir e, manga oldu. Bunun da konusundan kısaca bahsedeyim. Baş karakterimiz gördüğünüz bu çocuk. E, dünyanın hemen dışarısında bulunan e, bir uzay istasyonunda yaşıyor. Çünkü dünya doğa koruma alanı ilan edilmiş. Dünyaya girip çıkmak yasak. Dünyada herhangi birisi var mı? İnsanlar yaşıyor mu? Geride kimler kaldı, kimler kalmadı? Bununla ilgili hiçbir fikrimiz yok. Hiçbir şey bilmiyoruz. Sadece e, işte dünyanın dışındaki bu e, yapılan uzay istasyonundaki böyle Satürn halkasına benzeyen bir şey aslında. Şöyle bakabilirsiniz, zaten fotoğrafta da görüyorsunuz. Dünyanın etrafını çevirmiş bir e, istasyonda yaşayan insanları görüyoruz. Tabii bu insanlar içerisinde de maddi anlamda bir hiyerarşi oluşmuş. İşte zenginler var, fakirler var. Zenginler üst katlarda yaşayıp temiz camlardan dışarıyı ve dünyayı ya da gökyüzünü görebilirken fakirler alt katmanlarda yaşıyor ve genelde paraları olmadığı için fakirlerin camları da kirli. Bizim baş karakterimiz olan çocuğumuz da e, fakir grupta yer alıyor ve bir cam temizleyicisi. Yani bu Satürn halkası gibi olan halkada e, uzay kıyafetleri giyip dışarıya çıkıyorlar ve yanındaki ustalarıyla birlikte işte camları temizliyorlar ve karşılığında da para alıyorlar. Bu şekilde bunu okuyoruz. Hem çocuğumuzun orada işte camları silerken yaşadıkları oradaki insanlarla tanışmasını okurken bir taraftan, bir taraftan da arka planda çocuğumuzun babası e, da aynı şekilde cam temizleyicisiymiş. Camı temizlemek için dışarıya çıktığında da düşüp kaybolmuş. Yani uzay boşluğuna gitmiş diye biliyoruz. Bir taraftan da bunu okuyoruz. Yani çocuğumuzun babasına ne oldu falan, çocuk bunu merak ediyor.
Babasının arkadaşlarıyla tanışıyor. İşte babasını tanıyan diğer insanlarla konuşuyor falan. Bu şekilde ilerliyor. E, benim severek okuduğum bir manga oldu dediğim gibi. Devamını da merak ediyorum. Biraz daha giriş niteliğindeydi. Yani çok fazla detaylı bir şey öğrenemedik. Daha çok dünyayı tanıdık. İlerledikçe daha farklı şeyler olur herhalde. Okuduğum bir diğer kitap ise Hasbüyü kitabıydı. Yine Disk Dünya'nın üçüncü bendeki bulunan okuduğum üçüncü kitabı oldu. Hala ben Rincewind romanları okumaya devam ediyorum. Aslında biraz şeyim, hani bir an önce bitirsem de diğerlerine geçsem modundayım ama bir taraftan da keyifli gidiyor. Ee, şöyle daha önce de bahsetmiştim. Sihirbaz ve Kahramanlar serisinin üçüncü kitabı. İlk iki kitapta bizim baş karakterimiz Rincewind, şurada gördüğünüz büyücü ve onun yanında İki Çiçek adında bir turist denilen bir kişi vardı. İkisinin macera, maceralarını okumuştuk. Daha sonra ikinci kitabın sonunda İki Çiçek ülkesine geri dönmüştü. Yani gitmişti. Bu kitapta İki Çiçek yok. Onun yerine başka farklı karakterler vardı. Yine keyifli, farklı bir kitaptı. Yani dediğim gibi zaten bu seriyi bence anlatmak pek mümkün değil. Bir okuyup deneyimlemek lazım. Bence herkes de farklı şeyler hissettirebilecek ilginç bir seri. Ben severek okuyorum. Devamını da getireceğim. Bundan sonra Erik kitabı var. Elimde o da bulunuyor ama ondan başka hiçbir kitabı yok bende. Belki yakın zamanda bununla ilgili birkaç kitap da almam gerekebilir. Ve bu ay okuduğum son kitap ise Kızıl Kahkaha. Ee, yine modern klasiklerden bir tanesi. İncecik bir kitap. Şöyle bakayım kaç sayfaydı? yetmiş altı sayfa ama bu yetmiş altı sayfanın içi o kadar dolu ki. Hani bu modern klasiklerin bu yönüne çok bayılıyorum. Yani küçücük bir şey okuyorsunuz, incecik. Birkaç sayfalık, elli altmış sayfalık bir kitap ama beş yüz altı yüz sayfanı veremeyeceği şeyi size veriyor. Kitabımız da zaten arka kapağında yazıyor. Ben bu arada e, arka kapağını okumadan kitabı okumuştum. Size de öyle tavsiye ederim. Ben de çok detaya girmeden kısaca konusundan bahsedeceğim ama arka kapağında aslında çok detaylı olarak anlatmış. Rusya ile Japonya mıydı? Çin miydi, Japonya mıydı? Ee, sanırım Jap- evet, Rus-Japon Savaşı yukarıda yazıyormuş. Rusya ile Japonya arasındaki bir savaş döneminde yazılmış bir kitap. Yani yazarımız o dönemki savaştan etkilenerek bu kitabı yazmış. E, kitabı e, iki bölüm halinde düşünebilirsiniz. Kitabın birinci bölümünde e, cephedeki askerlerin, e, askerlerden bir tanesinin gözüyle cephede yaşanan olayları okuyoruz. Olaylar bölük pörçük çünkü sanki o askerin tuttuğu bir günlükmüş gibi yazılmak istenmiş. Askerimizin işte yanında arkadaşlarının ölmesi, kendisinin artık böyle kenarda oturup ölümü beklemesi, ölmeyince bir şekilde <clears throat> yaşamaya devam etmesi, işte yaşadığı yorgunluk. Mesela bir kısımda çok etkilenmiştim. Ee, cepheden geri geliyorlar, yani savaşmışlar, geriye dönmüşler ve yorgun, çok yorgun. Üç gündür hiç uyumadım. Üç gün mü, beş gün mü ne diyor işte, hiç uyumadım diyor. Ve e, uyumaya çalışırken onu tekrar uyandırıyorlar. İşte bir tane yanındaki doktor dediği bir adamla birkaç kişi ve diyor ki hadi geri gidelim. Çünkü diyor orada bizden yaralılar kaldı. Henüz ölmeyen insanlar var. Gidip onları almamız gerekiyor diyor. Ama o kadar yorgun ki hani ayakta duracak halleri yok. Ona rağmen gidiyorlar ve gittikleri yerde gerçekten dehşete kapılıyorlar. Çünkü çok fazla insanı aslında farkında olmadan geride bırakmışlar. Yani sağlam olup kendi başına geri dönebilenler dönmüş. Ancak ufak tefek yarası olan, E, ama gele, e, kendi başına gelemeyecek olanlar geride kalmış ve hani yardım bekliyorlar falan o şekilde. Ama asıl olay şu, tüm bunların yanında olayın aslında psikolojik boyutuna bakmış. Bu savaşın insanları nasıl etkilediği, e, askerlerin nasıl birer birer delirmeye başladığı, akıllarını yitirdikleri aslında bize anlatılıyor. Kitabın birinci bölümü bu şekilde. Sonra kitabın içinde bir olay oluyor. Ve bizim e, gözünden olayları gözünden okuduğumuz e, askerimizin askerlikten ayrılması gerekiyor. Aslında çok dehşet bir şey yaşıyor. Yani başına çok kötü bir şey geliyor. Ama e, hem kendisi hem de çevresindekiler diyor ki işte çok şanslısın, evine geri döneceksin. Aslında normalde olsa yaşadığı şey gerçekten çok korkunç bir şey. Yani tamamen hayatını bitirecek bir şey. Ama ona rağmen seviniyor. Kendisi de seviniyor. Çevresindekiler de o hadi çok şanslısın, gözün aydın falan diyorlar. Çünkü evine geri dönebilecek. Çok yani böyle vurucu bir şeydi yani bunu okumak. Sonra ikinci kısımda da işte askerimizin kardeşinin gözünden başka bir şeyler oluyor ve onları okuyoruz. İşte as- bu savaşın şey sivil insanları nasıl etkilediğini, işte askerimizin kardeşini ve onun çevresinde gözlemlediği insanları nasıl etkilediğini görüyoruz. Ve yine aslında aynı şeye vurgu yapıyor. Cephedeki askerler ne kadar deliriyorsa onların aileleri de benzer şekilde benzer psikolojik problemler yaşıyorlar. İşte e, kimisi halüsinasyon görüyor, kimisi en ufak bir sesten korkuyor, ürküyor ya da böyle bir dehşet bekliyor sürekli olarak. İkinci kısımda da bu anlatılıyordu. Bence çok güzel bir savaş karşıtı kitaptı. Herkese tavsiye ederim kesinlikle okumanızı. Çok ben aşırı severek okudum. Ve bu kadar. Beş tanecik kitap. Bence güzeldi. Yani dediğim gibi çoktan iyidir. Ee, çok severek okuduğum kitaplar oldu. Beşini de sevdim. Yani böyle sevmedim, niye bunu okuyorum dediğim olmadı. O yüzden de aslında kendimi şanslı hissediyorum. Zaten okuyamadığım bir dönemde en azından sevdiğim şeyler okumak da çok keyifli oluyor. Benim okuduklarım bu kadardı. Sizler bu ay neler okudunuz? Ee, kaç tane kitap bitirebildiniz? Yorumlarda benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.